Evet arkadaşlar, bugün sizlerle motor süreceğiz. Babam bir yandan balya yüklüyor. Başak motor gidiyor. Benim sürdüğüm New Holland da gidiyor. Biraz daha hızlanak da şu balyeyle şeye çek başa. Arkadaşlar bu arada bu videoya yüz bin be yüz beğeni gelirse yüz bin demişim ya, yüz bin gelmez. yüz bin ya yüz beğeni gelirse arkadaşlar böyle videolar devam edeceğim. O yüzden like atın. Atmazsanız yüz like gelmezse böyle videolar bırakıyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar izlediğinizin çok izlediğiniz beğen ve beğeni attığınız için çok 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 teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Ha bir de abone olursanız daha da mutlu edersiniz.
Beni çekme beni, beni çekme daha.
Evet arkadaşlar, daha da hızlanmaya başladı. Size ben şöyle balya makinesini göstereyim. Azıcık hızlanak lan, babam bile beni geçti. Anam anam. Ah ne Holland nasıl gidiyor yavru. Sence arkadaşlar Başak mı iyi? Şu önümüzdeki Başak mı iyi yoksa benim sürdüğüm altmış beş elli altı mı iyi? Yorumlara yazın. Bu Başak mı yoksa altmış beş elli altı New Holland mı? Bu arada bu küçük bir like'ınız ve küçük bir aboneniz beni çok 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 mutlu eder.
Otur hele.
Arkadaşlar motoru eledik, bir şey olmuş herhalde. Arkadaşlar ekranda el freniniz çekiniz diyordu. Çekmiyorum lan, freni de bıraktım, ne olacak sanki? Görüyorsunuz mu? Başak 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 Başak. İşte Başak motor arkadaşlar. Size bahsettiğim motor işte bu. Benimki de şöyle size göstereyim, görürsünüz. New Holland altmış beş elli altı. Motoru kapatmamı istedi babam. Şöyle el frenimizi de çekelim. Vitesleri boşa alalım. İndik. Ah. Bu arada bu şaka maka değil ha. Anam.
Bu videodan sizden rekor bir like, beğeni bekliyorum. Motor böyle bir şey. Size bahsettiğim gibi. İşte böyle bir şey. Dev gibi. Fazla da dev demeyelim de. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Benim çok işlerim var. Eğer yüz like gelirse, dediğim gibi yüz beğeni gelirse böyle videolar devam ed- edeceğim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay.